Sahne, giriş. Merhaba teknoloji meraklıları. Bugün Zoom'un büyüleyici dünyasına dalıyoruz ve bu çığır açan uygulama hakkında daha az bilinen bazı gerçekleri ortaya çıkarıyoruz. Bildiğimiz haliyle Zoom, sanal iletişim için hayati bir araç haline geldi. Ancak yolculuğunun 2011'e kadar uzandığını biliyor muydunuz? Zoom'un arkasındaki beyin Eric Yuan, daha önce video konferans konusunda uzmanlaşmış bir şirket olan WebEx'te çalışıyordu. Kullanıcıların sürekli uğraştığı çeşitli sorunlu noktaları ve verimsizlikleri fark etti. Daha iyi bir çözüm yaratmaya kararlı olan Eric, kendi yoluna gitti ve Nisan 2011'de Zoom Video Communications'ı kurdu. Vizyonu netti: kullanıcı dostu, güvenilir ve herkesin erişebileceği bir platform geliştirmek. Zoom'un ilk sürümü 2013 yılında piyasaya sürüldü ve basit, ölçeklenebilir ve tüm cihazlarda sorunsuz çalışması nedeniyle hızla ilgi gördü. Zoom'un başarısının en önemli nedenlerinden biri, kullanıcı deneyimine odaklanmasıdır.